Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Videomun birçok konusu olacak ancak daha çok yeni gelecek olan füzyon herasından bahsedeceğim size. Füzyona geçmeden önce dostlar, yapacak olduğum mitikli hesap çekilişi hakkında kısaca bilgilendirmeler vermek istiyorum. Hesap çekilişi için yarın akşam, bu gece de olabilir, video atacağım. Bu arada e, Klan Boss'unun hemen kabus savaşını başlatayım. O atacağım videoda katılım şartlarından bahsedeceğim size. Çekilişe katılmak isteyenler yarınki videomu unutmasınlar. Bir diğer konu dostlar, yeni klan boss'u. Bildiğiniz gibi yeni klan boss'u geliyor. Boss'un farklı formları mevcut. Ee, yılan yani Viper formunu e, anlattım. Videolarımdan bakabilirsiniz dostlar. E, bugün e, Ram, Ram da olabilir. E, koç anlamına geliyor bu. E, Ram formu geldi. Ancak e, becerilerinin bazı kısımları sansürlenmiş olarak paylaştılar bize. E, o kısımlar tamamen netleşince koç formunu da en kısa zamanda kanalımda bulabilirsiniz. Füzyonu anlatmaya başlamadan e, arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenir misiniz lütfen? Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve füzyona geçiyorum. Evet, füzyon karakterimizin ismi Stock the Broken. E, tasarımına e, bakmak istiyorum kısaca. Gerçekten e, çok enteresan bir tasarım yapmışlar. Çok çirkin kendisi. Sanki böyle e, giyotine e, bağlanmış, kafası kopartılacakmış gibi bir e, yerden kaçıp kurtulmuş gibi gözüküyor. E, ama güzel, hoşuma gitti. Ellerinde e, iksir şişeleri var. Muhtemelen bunlarla zehir saçacak. E, zehir odaklı bir hero kendisi. Yeşil renkli ruh sınıfı ve de destek hero'su olan bir efsanevi. Ogryn kabilelerinden. Becerilerinden bahsetmeden önce şurada gördüğünüz gibi e, kitaplanma seviyeleri var. E, maalesef ki on dört tane e, kitapla tamamen fulleniyor. Açıkçası bunu biraz fazla buldum. Füzyonumuz arkadaşlar yirmi beş Kasım Pazartesi günü başlayacak. Aynı zamanda parça çağırma etkinliğiyle olacak. Yani e, böyle nadir ve epic hero toplayarak değil de e, bu hero'nun parçalarını toplayacak, toplayarak tamamlayacağız. Yani ben e, bu halini açıkçası daha çok beğeniyorum. Çünkü e, bu füzyonu tamamladıktan sonra e, Klan versus. Klan e, turnuvalarında e, açıyoruz hero'ları ve direkt otuz K puan kasıyoruz. O açıdan e, parça çağırma etkinliğini ben daha çok beğeniyorum ve biraz daha kolay olduğunu düşünüyorum açıkçası. Her neyse, e, özelliklerine gelelim. Doom Flask A bir becerisi bir düşmana iki kez saldırır. Her bir vuruş yüzde yirmi beş şansla hedefteki tüm zehir ve H P yakma dezavantajlarının süresini bir tur artırır diyor. Kitaplanınca hasarı yüzde on beş artıyor ve e, avantaj ve dezavantaj verme e, şansı da yüzde elliye çıkıyor. Evet, güzel bir özellik. Yani hoşuma gitti A bir becerisi. İki kez vuruyor ve düşman üzerindeki zehir ve H P yakma dezavantajlarının da süresini bir tur artırıyor her bir vuruş yüzde elli ihtimalle. A iki becerisi beş tur soğuması varmış. Kitaplanınca üç tura düşüyor. Tüm düşmanlara iki kez saldırır. İlk vuruş anında tüm düşmanlardaki tüm zehir ve H P yakma zayıflatmalarını ve tüm müttefiklerdeki tüm sürekli iyileştirme güçlendirmelerini etkinleştirir. Hmm, güzel bir özellikmiş. Yani, e, zehir ve H P yakma zayıflatmaların hepsini diyor bir de. Tüm düşmanlardaki ve tüm zehir ve H P yakma zayıflatmaların hepsini, e, etkinleştiriyormuş. Çok güzel. Ayrıca üzerimizdeki sürekli iyileştirme güçlendirmelerini de etkinleştiriyor. Yani hem rakibe güzel hasar çıkartmamızı sağlıyor hem de, e, güzel bir şekilde, e, bütün müttefiklerin iyileştirmesini sağlıyor. İkinci kısma gez-, gelelim. İkinci vuruşun bu beceri tarafından üzerlerinde etkinleştirilen her zehir ve H P yakma zayıflatması için her hedefin maksimum H P'sini yüzde üç oranında yok etme olasılığı yüzde yetmiş beştir diyor. Bu kitaplanınca yüzde yüz oluyor. Ayrıca yüzde altmışa kadar birikir diyor. Yani yok edilen H P yüzde altmışa kadar birikir. Çok güzel bir özellikmiş. A ikisini çok beğendim. Ee, şimdi bu, e, ikinci vuruştaki özelliği okuyunca aklıma direkt ne geldi? Kıyamet Kulesi'ndeki Scarab boss'u. Biliyorsunuz Scarab boss'unda, e, bir kalkan var. Bunun, e, kalkanın kalkması için ya, e, bu şekilde H P yok etme özelliği olan Heron olması lazım ya da, e, yok et seti, e, kullanman lazım. Yani o hero aklıma gelen Rotos var. E, hani elbet başka da vardır da şu an aklıma o geldi. Onun haricinde bu Stoke the Broken'da, e, Scarab'da oldukça kullanışlı olacaktır. Yani bir de, e, şöyle söylemek istiyorum. Örneğin mesela Kalvalax, ne bileyim işte bu Gnishak var. Yani bunlarla, e, Scarab'a vurduğumuzda, e, üzerindeki kalkanın çok kolay kırılacağını düşünüyorum ben. E, hoşuma gitti, beğendim bu özelliğini.
Ardından tüm müttefiklerin dönüş metrelerini yüzde yirmi oranında doldurur diyor. Yani e, bu kadar özellik varken bir de üstüne dönüş metre de dolduruyor. Ve bunu üç turda bir yapıyor. Yani A iki becerisini çok beğendim arkadaşlar. Ayrıca bu A iki becerisiyle alakalı şundan bahsetmek istiyorum. Bu e, yeni gelecek olan boss'un e, Viper yılan e, formunda e, şöyle bir özellik, şöyle özellikler var. E, yılan formu e, düşman üzerindeki buff'ları e, kaldırırken aynı zamanda kendi üzerindeki debuff'ları da sürekli kaldıran bir e, boss formu olacak. O açıdan da aslında bu A iki becerisi yani e, yeni gelecek klan boss'unda da kullanılabilir gibi geliyor bana. Niye? E, düşman üstündeki zehir ve H P yakma zayıflatmalarını anında etkinleştirecek ve dolayısıyla e, boss bunları e, üzerinden e, kaldıramayacak, yani ona fırsat veremeyecek. Yani bu açıdan da belki e, yeni gelen boss'ta da kullanışlı olabilir bu hero'muz. Evet, A üç becerisine gelelim. A üç becerisinin kitaplanınca da aynı şekilde üç turluk soğuması var. Tüm düşmanlara saldırır. iki tur boyunca tüm düşmanlara iki adet yüzde beş zehir zayıflatma etkisi yerleştirme şansı yüzde seksendir diyor. Ancak kitaplanınca yüzde yüz oluyor. Herhangi bir hedef H P yakma zayıflatması altındaysa bunun yerine iki tur boyunca üç adet yüzde beş zehir diyor. Yani iki adet veriyordu, üç adet veriyormuş H P yakma zayıflatması varsa. Ee, zehir zayıflatma etkisi ve yüzde yirmi beş zayıflatma zayıflatma etkisi yerleştirir diyor. Hmm. Hem zehir hem zayıflatma etkisi veriyormuş. Güzel. Devam edelim. Ayrıca tüm müttefiklere iki tur boyunca iki adet sürekli iki adet yüzde on beş sürekli iyileştirme güçlendirmesi yerleştirir diyor. Yani ilk üç beceriyi okuduktan sonra ben net olarak bu, e, füzyon karakterini yapacağım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Evet, pasifine geçelim. Zehir ve H P yakma zayıflatmalarının verdiği hasar, hasar bloklama ve öldürülemez güçlendirmelerini yok sayacaktır. Güzel. Müttefikler yok edilmiş maksimum H P'ye sahip düşmanlara saldırdığında verilen hasarı yüzde on artırır. Takımda bu yeteneğe sahip birden fazla şampiyon varsa yalnızca birisi etkinleşecektir diyor. Şimdi bu pasifindeki ilk okuduğum cümleyi tekrar okuyorum. Zehir ve H P yakma zayıflatmalarının verdiği hasar, hasar bloklama ve öldürülemez güçlendirmelerini yok sayacaktır.
Şimdi bu cümleyi okuduğumda e, bu hero arenada kullanılabilir e, gibi e, geliyor bana. Şimdi e, zehir ve hasar bloklama, bu ikiliyi gördükten sonra aklıma ilk olarak ne geldi? Marichka. Marichka ne yapıyor arkadaşlar? Kendisine bir zehir zayıflatması verdiğimizde otomatikman tüm e, müttefiklere hasar bloklama e, buff'ı veriyor. E, bunu yok sayacakmış. Yani bu özellik e, arenada gerçekten Marichkalı olan takımlara karşı e, çok başarılı olabilir gibi geldi bana. Pasifinin ben tamamen e, arena odaklı olduğunu düşünüyorum. Sizce de öyle değil mi? Ve son olarak aurası da müttefik hız tüm savaşlarda yüzde yirmi artar. Aurası da çok güzel. Yani bu hero'nun her yerde kullanışlı olabileceğini düşünüyorum ben. Arenada kullanılır. Bu pasifindeki etki, ondan sonra bu zehir ve H P yakma zayıflatmalarını direkt patlatması. Yani o açıdan e, arenada kesinlikle kullanılabilir diye düşünüyorum. Kıyamet Kulesi'nde zaten e, size A ikisinden bahsederken Scarab Kral Boss'un da çok kullanışlı olacağını söylemiştim. Aşamalarda da e, kullanılabilir diye düşünüyorum. Hydra için emin değilim ama e, İblis Lord'da da kullanılma potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Bu zehir ve H P yakma dezavantajlarının e, anında patlatılması, ondan sonra tüm müttefiklere iyileştirme, sürekli iyileştirme vermesi vesaire, bu gibi e, sebeplerden dolayı İblis Lord'da e, da kullanılabilitesinin olduğunu düşünüyorum. Ve e, bu A iki becerisinden dolayı aynı zamanda yeni gelecek boss'ta da kullanılabileceğini düşünüyorum ben. Bakalım hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Neyse, sonuç olarak ben e, bu Stoke the Broken Hero'sunu e, beğendiğimi söyleyebilirim. Yani öyle mükemmel, işte kesinlikle kaçırılmaz bir hero tabii ki demeyeceğim ama yani e, bir puanlama yapacak olursam on üzerinden yedi. Evet arkadaşlar, sizin yeni hero'muz hakkında düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Bu dakikaya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videonun başında belirttiğim gibi e, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarla beni desteklerseniz memnun olurum. Hoşça kalın.